Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün Atakum Çobanlı'da tramvay yoluna cephe 3+1 lüks 150 metrekare dairemizin çekimini yapmaya geldim. Dairemiz şu an ne tamam. Teslimi Haziran aylarında, Mayıs-Haziran arasında olacak. Kat seçeneklerimiz mevcuttur. 2 milyondan 3,5 milyona kadar, 4,5 milyona kadar dairelerimiz bulunmaktadır. Ben deniz manzaralı olan 8. kattaki dairenin çekimini yapıyorum şu an. İkinci katta da ve diğer katlarda da satılık dairelerimiz vardır. Site içerisinde havuzlu, çocuk havuzu, normal havuz, çocuk oyun parkı, kapalı otoparkı bulunmaktadır. Tramvay duraklarına ulaşıma çok yakın. Bu arada dairenin önündeki o yeşil alan devlete ait bir yeşil alandır. Dolayısıyla da önü kapanmıyor. Gördüğünüz gibi mutfağı çok geniş. Holü geniş, dairenin girişi geniş. Burada bir çocuk odasını mesela görüyorsunuz. Banyo biraz karanlıkta kalmış. Banyoyu tam gösteremedim. Ama işte gördüğünüz kadarıyla bu şekilde. Şurada işte duşakabinin olduğu alan, o karanlık alan. İşte burada bir çocuk odası daha var. Yatak odasına doğru ilerliyoruz. Yatak odası giyinme odalı ve ebeveyn banyolu. Bir de küçük bir çamaşır asma balkonu var burada. Şöyle göstereyim. Giyinme odası bu şekilde. Burayı tabii daha dolduracaklar. Ebeveyn banyosu var ama karanlık diye detayını gösteremiyorum. Çünkü daha dairenin elektrikleri de çalışmıyor şu an. Burada küçük bir çamaşır balkonu görüyorsunuz. Bu dairemizi görmek için Evilla Gayrimenkul'ü arayıp randevu oluşturabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.